Selam. Ee, Şinasi ile sizinle konuşmaya geldik. Şinasi, Tuğçe, merhaba. Aslında bugün yapmam gereken çok fazla farklı şey var. Ee, bunlardan en büyüğü e, aslında bir essay yazmam gerekiyor. Ama şu an hissettiğim şeyle kesinlikle bir video yapmalıyım diye düşündüm. Çünkü hepimizin yaklaşık olarak aynı hislerin içerisinde olduğunu düşünüyorum ben genel olarak. Yani böyle bir toplu bilinç durumu içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Ve e, birkaç tane gördüğüm şeyden yola çıkarak artık hani ne yapmam gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini e, üzerine düşünüyordum en azından. Yani kesin cevaplarım yok bu videoda. Normalde olduğu gibi size belli şeyler saymayacağım. Sadece hani benim neler gördüğümü ve belki de başka bir yola gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de bununla ilgili konuşmak istiyorum. Bunun ilk çıktığı nokta, e, çok sevdiğim bir YouTuber'ın kanalını izliyordum. E, ve son zamanlarda videolarını çok izlemiyorum kendisinin. Hatta şey hani e, bir zarar olacağını düşünmüyorum. E, Kellen Nicholson'dan bahsediyorum. Bu kanalı uzun süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Yani kadın e, benim YouTube'a girme sebebim ya da işte hani YouTube'a değişik bir şey yapmak istemem, insanlara yardım etmek için bu yolu kullanmaya karar verişimin sebebi. Ama son videolarında commercial bir tadı var, reklam tadı var ya da bir şeyleri zorluyormuş gibi belli tavsiyeleri vermek için böyle hani ezberliyor ve geliyor ve anlatıyor ve hani sanki bütün sonrasında bir script'i alıyor, çöpe atıyor ve ondan sonra oh bitti diyormuş gibi hissediyorum. Ve tam ben işte bunu izliyordum ya, bir problem var diyorum yani videoda. Bir genel olarak bir problem var aslında genel olarak videolarda. Çünkü hep izlediğim işte şöyle yapalım, böyle yapalım videolarının hepsinde işte şöyle yaparsanız iyi olur, böyle yaparsanız iyi olur. Ki benim videolarımın da çoğunluğu öyle. Ama bunun şeyden kısmından bahsediyorum. Yani işte egzersiz, e, sağlıklı beslen, koş, işte e, bilmiyorum yani bu tarz şeylerden. Tabii ki mesela meditasyon faydalı bir şey, yoga faydalı bir şey. Hani egzersiz yapmak faydalı bir şey, sağlıklı beslenmek çok güzel bir şey. Ama bütün bunların yanı sıra sanki artık bunları böyle bir ezber tekerine bindirmişiz ve artık hiçbirimiz zaten takip etmek istemiyormuşuz ama buna rağmen bu contentleri ortaya koymaya devam ediyormuşuz gibi hissediyorum. Yani bu videoyu gördükten sonra aşağı indirdim ve diğer yorumları okudum. Ve aynı aynı şeyi gördüm. Aynı şeyi hissetmiş herkes ve herkes istisnasız. Herkes bunun bir hani uzaklık verdiğini, işte uzak hissettirdiğini, eskisi gibi olmadığını söylemiş. Ama bence bunun direkt Kelly'nin alakası yok. Ee, mesela dün Instagram'ı indirdim tekrar. İşte deaktive olan hesabımı açtım ve e, kaç ay oldu? yedi ay falan oldu herhalde ben Instagram'da bir şeyle aktif bir şey yapmayalı.
Ve yine bana hani kendimi çok iyi hisset, kötü hissettirdi kendimi. Yani iyi hiçbir şey hissetmedim. Ee, ve açıkçası ne yapacağımı bilmiyorum şu anda onunla. Dönmek istemediğimi düşünüyorum. Ee, bilemiyorum mesela. Orada da bilemiyorum. Çünkü oraya baktım ve hiçbir şey değişmemiş. Yani bu kadar çok şey değişmişken hayatlarımızda, bu kadar çok dönem üstüne değişmişken, hani bu kadar çok tüketim devrinde yaşarken hala bunların aynı şekilde kalıyor olması ve insanların hiç değişmiyor olması, hala herkesin e, seri üretimden çıkma dudaklar, seri üretimden çıkma burunlar, tamam çok güzelsiniz okey ama bu hani mesela belli bir zaman önce daha güzeldi. Ve bunu uzattıkça uzatmaya devam ettiler. Yeni bir şeyler yok, yeni bir e, akım yok, yeni bir kendini geliştirme şeyi yok, e, yeni bir görüntü yok, yeni bir kişilik bile edinemiyorsun. Yani hani e, yeni bir şeyimiz yok ama şu anda içinde olduğumuz insanların yeni bir şeye ihtiyacı var. Yeni content'e ihtiyacı var. Yeni Instagram modellerine ihtiyacı var. Belki hani gerçekten her, şöyle bir akım olabilir yani gülen insanlar. Herkes gülüyor. Herkes hani gerçekten hayatını yaşıyor. Ve bunu koyuyoruz. Kusura bakmayın biraz hastayım. Ama bu videoyu çekmek zorundaydım. Çünkü ne düşündüğümü sizinle paylaşmak istiyorum ve sizin de açıkçası ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum bu konularda. Hani bütün bunlar göz önünde bulundurduğunda bakıyorum ve toplumda böyle bir, yani genel olarak dünya toplumunda artık kimse takip etmiyor bunları. Çünkü hepimiz alabileceğimiz bütün e, Instagram'ları aldık sayfalarımıza. Biliyoruz artık ne yaptıklarını. Yarın ne postlayacaklarını biliyoruz. Yani e, benim Şinasi'yi direkt postlamayacak. Şinasi'nin yanına e, mermer şey koyacak. Hani ondan sonra onun üstüne mesela atıyorum takı koyacak bilmem ne. Hani böyle paylaşacak. Bunları biliyoruz mesela. E, o yüzden hep aynı şeylerin döngüsü bir şekilde değişmek zorunda. Bir dönem böyle çok hızlı değiştiği bir dönem geçirdik. Ondan sonra her şey aynı yerde kaldı. Bunu genel olarak hani modadan bahsediyorum. Giyim olarak söylemiyorum tabii. Genel trendlerden bahsediyorum. Genel olarak trendler kaldı. E, contentler kaldı. İşte hani kendini geliştirmek üzerine söylenebilecek sanki her şey söylendi. Ve bence bu noktada artık bir değişikliğe ihtiyacımız var. Ve bu değişiklik bizim tabii ki bunları da devam ettirip, çünkü burayı komple arkamızı dönmememiz gerekiyor. Yani o tavsiyeleri. Az önce dediğim gibi yani meditasyon güzel bir şey. Senin için çok iyi bir şey. Sağlıklı yaşam çok muhteşem bir şey yapabiliyorsan. Ama Yeni tavsiyelere ihtiyacımız var. Yeni insanlara ihtiyacımız var. Ee, yeniliğe ihtiyacımız var. Değişmeye ihtiyacımız var. İşte astroloji şeyini izliyorum sabahleyin. Daha doğrusu biraz önce bunu izliyordum. Ee, ve şeyden bahsediyordu. Hani Merkür Retrosu'nun içindeydik son bir, bir aydır. Ve hani inanılmaz kaos durumundaydı. Ve hani kendimi çok ben şey düşük hissediyordum açıkçası. Ee, ama zaten ben çok uzun süredir öyle hissediyorum kendimi. O yüzden hani uzun süredir der yani hani kıştan beri böyle bir enerji var içinde. Astrolojiye inanıyorsunuz, inanmıyorsunuz. Gerçekten bu benim için önemli değil şu anda. Sadece e, bunun yarattığı noktayı size söylemek istiyorum. Ben bir toplu bilinç durumuna inanıyorum. Hepimiz aynı şeylerden etkileniyoruz. O yüzden hepimiz aynı ya da benzer düşüncelere sahibiz. Tabii ki kültürel arka planımıza bağlı olarak ya da işte hani yetiştirilişimize bağlı olarak değişiyor bunların bazıları. Ama genel olarak bir e, vibe var. E, ve bu vibe hepimizin etrafında hepimizin hareketlerini belirleyen şeyler oluşturuyor. Neyse, astrolojiye dönersek e, diyor ki mesela işte Merkür retrograde'inden çıkınca, yani Merkür gerilemesinden çıkınca e, hani normalde işte ne oluyor? Merkür düz gitmeye başlıyor. Merkür düz giderken de işte enerji doluyoruz. İşte iletişimlerimiz düzeliyor. Hop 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 her şey mükemmel. Ama diyor ki e, adam diyor mesela on yedi senedir yapıyorum dedi bunu. İşte o zamandan beri e, Merkür'ün böyle ilerlediğinde bu kadar böyle hani kötü olduğunu görmedim dedi. E, devam edecek diyor mesela o işte düşüncesiyle. Ondan sonra şey söyledi. on Nisan'a kadar e, bir şeyleri kendimizde bir şeyleri kabullenmemiz ve değiştirmemiz gerektiğinden ilgili bir şey bahsetti. Sonra e, Noel Baba göndermeleri falan yaptı. Komikti, güzeldi ama bir saatte hepsini izlemedim o yüzden. E, genel olarak bunlardan bahsediyordu. Belki daha dinlerim hepsini çünkü essay yazmayı ertelemeye çalışıyorum. O yüzden. Astrolojiyi bir kenara bırakırsak demek istediğim şey on Nisan ya da on beş Nisan ya da beş Nisan fark etmez. Yani ne zaman olduğu size bağlı. Ama bir noktada artık bazı, bazı şeyleri istemediğimizi, bazı şeyleri artık sevmediğimizi ve bazı şeyleri e, toplum olarak artık yapmak istemediğimizi kabul edip değişme zamanımız geldiğini düşünüyorum. Yani bir şeylere artık yeter deme zamanımız geldiğini düşünüyorum. Yani bunu e, istiyorsanız politik olarak düşünün, istiyorsanız e, hak, yapılan haksızlıklar olarak düşünün. Kadınlara, hayvanlara hani ya da işte ne bileyim kendi hayatımızda sürekli bir tüketici olarak bırakmayı bırakıp biraz daha sustainable Biraz daha kendim yetiştireyim, işte daha az plastik harcayayım, işte daha az çevreye zarar vereyim gibi şeylere geçiş olabilir. Ama ya da işte ne bileyim sadece bir şey bile olabilir ya. Ajanda doldurarak çalışıyorsunuzdur. Ajanda doldurmayı bırakıp çalışmaya başlarsınız. Çünkü ajanda doldurmak artık sizin için işe yaramıyor eğer bu işe yarıyorduysa ve şu anda kendinizi sıkışmış hissediyorsanız. Kabul etmek. Çünkü kendimizi eski alışkanlıklarımıza göre düzlemeye çalışıyoruz. Ben de en azından bu çok büyük derecede var. Yani evet, geçen sene benim bu rattan çıkmam, benim bu kötü döngüden çıkmama e, yoga sebep olmuş olabilir ki gerçekten inanılmaz derecede değiştirdi hayatımı. Eğer böyle bir şey denemediyseniz kesinlikle deneyin. Belki sizin için değişiklik budur. E, hani yin yoga, meditasyon, işte genel olarak bu kafalar. Ama şu anda mesela e, bu, bu olmayabilir. Hani o da olabilir tabii ki. Onu da deneyebilirim. Belki aynı şeyi yapıp tekrar olabilir ama o beni bir kere düzeltti. Şu anda farklı bir değişikliğe de ihtiyacımız var. Yani aynı şeyleri devam ettirmek değil de farklı yerlerden motivasyon almak. Çünkü şeyi kabul etmemiz gerekiyor kendimizde. Her şeyi aynı olarak kabul edip değişmeyi bekleyemeyiz. Her şeyi her zaman yaptığımız gibi yapıp sadece işte biraz daha çok yapıp ya da işte herkesin yürüdüğü yoldan yürüyüp sonrasında bir yol yaratmış olmayı bekleyemeyiz. Aklıma Mümin Sekman'ın ya bir yol bul ya bir yol aç ya da yoldan çekil geldi. Yol. Yol değiştirin. Yani güzel bir yol, güzel yoldasınız falan ama ya kabul edin yolu ve yani yolu genişletin. Bilmiyorum, yolun üstüne çiçekler falan koyun. Ama demek istediğim genel olarak hep özetlemeye çalışıyorum söylediğim şeyleri ama her seferinde farklı bir şey söylüyorum galiba. Hani sanki değişikliğin zamanı geldi artık, yeter deme zamanımız geldi bir şeylere. Ve inanın bana politik olarak konuşmuyorum yani bunu. Astrolojiden yola çıktım. İşte Kelly'nin videosunu gördüm, yorumlarından yola çıktım. Hani ben o fake'likte olmak istemiyorum. Ben, evet bak mesela bu, bu, bu kelimesi onun hakikaten. Fake. Şu anda bir şeyler bize yardım ediyordu bir zamanlar ya da bir şeyler bizi düzeltiyordu ya da bir şeyler güzel görünüyordu ama artık görünmüyor ve e, ne artık Twitter eleştirisinin tadı kaldı, ne işte Instagram modelinin tadı kaldı, ne işte reklamların tadı kaldı, ne e, açıkçası bana sorarsanız Netflix'in bile bir nebze tadı kaçtı. E, yine de her akşam sekiz saat izliyor musun? İzliyorum. O ayrı bir mevzu. Netflix'i eskitmem için daha önümde uzun seneler var. Ama e, popüler kültür Normalde sürekli olarak değişen bir şeydir. Ama biz şu anda sakız gibi uzatmaya devam ediyoruz. Biz derken bahsettiğim şey Türkiye değil. Genel olarak bütün, bütün dünyadan, bütün toplumdan bahsediyoruz. Çok hızlı değiştirdik her şeyi ve şu anda sakız gibi uzatmaya devam ediyoruz. Son geldiğimiz noktayı. Herkes sosyal medyalarını kapatıyor sırayla. Bilmiyorum fark ettiniz mi etrafta. Ben de başladım. Ben başladığım süre içerisinde çok fazla insan görmemiştim ama Amerika'da bunu TED'de yapanlar vardı. TED programında söyleyenler vardı. İşte kapatıyorum, böyle hayatım değişti, şöyle hayatım değişti. Sonra ben kapattım. Sonra benden sonra bir sürü insan duydum. İşte Instagram'ını kapatan. E, sosyal medyaya ben açıkçası birazcık daha Instagram olarak bakıyorum. Çünkü Twitter biraz daha düşünceni yazdığın bir yer. Hani çok böyle bir takipçin yoksa falan öyle kasıntı bir yer gibi hissettirmiyor bana en azından. Yani sosyal medya gibi hissettirmiyor. Hani ben oraya böyle tükürüp çıkıyorum gibi geliyor. <laughs> O yüzden e, bir de orada beni takip eden kaç kişi? dört yüz kişi falan var yani. Hani bunların on kişisi falan aktif. O yüzden hani orası bana kendime Instagram gibi böyle sosyal medya, sosyal medya olarak hissettirmiyor. O yüzden sadece sosyal medyadan bahsetmemeye çalışıyorum aslında ama oraya kayıyor gibi. Bir şeyler yapmadığım için. Sadece insanlarla alakalı olmak zorunda değil ama eskiden yaptığım şeyleri, bundan iki ay, üç ay önce belki yaptığım şeyleri yapmadığım için kendimi suçlu hissetmeyi, kendimi suçlamayı bırakmam lazım. Çalışmaksa çalışmak ya da atıyorum başka bir şeyde çalışmaksa başka bir şeyde çalışmak. Ama hayatınız sürekli olarak değişiyor ve bir noktada kendinizi de kabul etmeniz gerekiyor. Değiştiğinizi kabul etmeniz gerekiyor ki daha fazla değişime, daha doğrusu değişimin getirdiği gelişime izin verebilirsiniz. Bilmiyorum doğru anlatabildim mi? Yani açıkçası sadece kendi düşündüklerimi paylaşmak istedim. Bir noktadan sonra bence artık zorlamamamız gerekiyor. Bir şeyleri serbest bırakmamız gerekiyor. Ve yeter artık dememiz gerekiyor yani bazı şeylere. Çünkü her şey aynı kalamaz ya da ne bileyim her şey bir sonraki değişimle yeterli kalamaz. Yani bir üstüne bir daha koyabilirsin ya da herkesin yaptığı şeyleri yapmak zorunda değiliz. İlerlemiyoruz. İlerlemediğimiz sürece de çakılı kalmışlardan olmaya devam ediyoruz. Ama ilerlemek için de dediğim gibi kendini kabul etmek gerekiyor. Ben asla bir kişiliğimiz olduğuna ve bunun set olduğuna inanmıyorum. Ee, bence bir kişilik oturmuyor ve hani insan ben buyum diyemez hiçbir zaman. Ama bu çok son derece bir filozofik bir tartışma. Ben sadece bunun böyle olduğuna inanıyorum. İlla bir sen olması gerekmiyor kabul etmen için bunu. Durumlarını kabul edebilirsin. Şu anda olduğu, olduğunu hissettiğin şeyleri kabul edebilirsin. Ve bu, bu yeterli yani daha ötesinde bir şey olmanız gerekmiyor. Onu demeye çalışıyorum. Bilmiyorum ya, öyle bir muhabbet edeyim istedim. Umarım sıkmamışımdır canınızı. Umarım sizi sıkmamışımdır. Belki bunun altından bir şey çıkar. Sonrasında bir şeyler daha değiştiririz. Mesela bir sene öncesine baktığımda cringe oluyorum. Yani hani kendimi gördüğümde o makyajla, o işte şeyle O vibe'la e, gördüğümde kanser oluyorum. Yani geriyor beni. Ne gerek vardı diyorum. Ve şey hani sanki böyle suratı makyajdan ayırabiliyorum ya da e, giydiklerimi vücudumdan ayırabiliyorum. Çünkü o ben değilim. En azından şu anki ben değilim. Çok değiştim ve şu an o bana gerçekten çok cringe geliyor. Çünkü gerek yok buna gibi geliyor bana en azından. Yani ben böyle hissediyorum şu anda. Belki bir gün gerektiği bir duruma tekrar dönerim. Belki o zaman bugünlerime bakıp lan bu tiple çıkıyor muydun kameraya derim. Ya o da olabilir. Ya da işte ne bileyim böyle mi konuşuyordun kamera karşısında falan. Ama açıkçası şu anda böyle konuşmayı mesela bir sene önce enerjimi yukarıda tutmaya çalışarak konuşmaya tercih ederdim. O yüzden bugün de olduğumuz kişiyi kabul edebilmeliyiz ki bundan bir sene sonra bugünlere cringe olabilelim. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Of. <coughs> Maça bunun üstüne yapmış ve hastayım. Ve bütün tüyler kafama şey oldu. <coughs> İyi baharlar efendim.